Nereden geldiğini, niçin geldiğini, hiçbir işine yaramayacağını bildiği için hatırlamayan, hatırlamak istemeyen ben, ola ki bir gün burada, kendimi ararken başkalarını bulacağım. Niçin olmasın?
Sevgilim, durmadan seni düşünüyorum. Gece gündüz seni düşünüyorum. Noktasız virgülsüz uzayan, bitmek bilmeyen acı gibiyim. Bir yalnızlık, bir yazı gibiyim. Öyle yazıyorum sana. Sen de yaz bana. Oraları, kendini, oranın insanlarını, ilişkilerini anlat. Bugüne değin bir haberini alamadım. Çıldıracağım. Öldün mü, kaldın mı, kayalara çarpıp battın mı? Yoksa beni unuttun mu? Bana yazmak istemiyor musun? Benim sana yazmamı istemiyor musun? Ne olursun cevapla beni. Bir tek sözcükle de olsa cevapla. Dayanamayacağım. Sana varacağımı bilsem yola koyulacağım. İzin verseler gelip seni bulacağım.
Dağlarını, kışını, yalnızlığını, çocuklarını paylaşacağım. Ne olur yaz bana.
İnsan manzaraları ya da ıssız manzaralar. Sessizliğin sesi. Durmuş zaman. Kar ve kavaklar. Hepsinin bir sesi var. Bunları dinliyorum şimdi. Gelmek bilmeyen baharın, erimek bilmeyen karın sesini dinlediğim gibi.